Evet dostlar, selamünaleyküm. Ben Salman Yücel. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz daha çok sevinirim. Halim abinin oradayız bugün.
İsmail Çaylak sana emanet. Ben kuşu takip ediyorum abi.
Sayma ayıp, ayıp diyor.
İsmail var.
Atmaca matmaca.
Ayıp diyor.
Atmaca matmaca.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Halil Efendi.
Ama yok mu?
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sen nasılsın?
Elhamdülillah kardeş. Sağ olun. Şimdi günün rast gelsin. Halim Demirci abinin oradayız bugün.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.
Beğeni yaparsan sevinirim de.
Evet, beğeni yaparsanız sevinirim.
<laughs>
Salman kardeşimin emeğine biraz destek verelim arkadaşlar.
İşin gücün rast gelsin kardeş. Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizin gibi sevdiğimiz dostların yanına gelip paylaşımlar yapıyoruz işte. Kendi kuşlarımızı uçuruyoruz, gözlüyoruz, izliyoruz. Abilerimizin yanına da geliyoruz bazen böyle. Fazla çekim yapmıyoruz, ne yapmıyoruz ama bazen böyle denk geldiği zaman iyi oluyor yani. Sohbet, muhabbet, sevdiğimiz abilerimizle. Maşallah bir tane de, bir tane de kuş attı.
Bu senin yavrusun mu abi? Abi sen.
Kendi yavrum.
Gerçi kuşu şey etmiş. Atmacanın elinden almış. Kuşu atmaca saldırmış ama yapacak bir şey yok. Bunu uçurdu. O inşallah bunu indirdikten sonra bir yavru da yavru uçuracak değil mi inşallah?
Yavrum.
Bir kuş daha uçuracak. Hep beraber izleriz. İsmail ne oluyor? Nasılsın?
İyiyim emmi, çay dolduruyorum.
<laughs> İyi, Allah razı olsun.
Çay dolduruyorum, iyi ki yaramaz.
İşin gücün. Var mı kuş? Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sağ ol kardeş. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Vallahi güzel. Ay maşallah, ay maşallah. Ha geldi bak.
Geldi.
Ben biraz fazla elmanın dibinde oturuyorum herhalde.
Nereye gitti bak Salman.
Vay, yakalayamadım ki la.
Hayvan korkmuş, bayağı korkmuş.
Çok korkmuş ya. Aynı bende vardı işte böyle beyaz.
Ne
Atmaca direkt böyle hiç affetmedi kuşları, yıldırdı yani ya. Hiç şeyini bırakmadı yani. Daha yeni kaldırdık ama kuşun şeyi kalmamış yani. Bu korkuyu atması zor. Aferin oğlum yani. Yani şu korkuyu atsa çok güzel şeyler yapar bu da. Korkuyu atması lazım yani. Korkuyu atması lazım. He öyle. Yoksa kuş durmadan böyle gelip gitmez yani. Atmacanın korkusu çok kötü.
Direkt kümese giriyor.
Oraya mı giriyor direkt?
Direkt vallahi bak.
He. Hangilerinden o Halim abi?
O benim yavrum.
He?
Benim yavrum. Ağzına baksana. Dumanın yavrusu.
Oo.
Duman.
Ha, balının yavrusu.
Duman, duman, duman bağlı değil.
Ha dumanlı he.
Hı.
Hmm.
Dumanın yavrusu.
Hayvan çatlayacak gibi duruyor ya.
Hı.
Korkudan. Korkudan kendilerini yoruyorlar ya. Vallahi yoruyorlar ya.
Şunu uçurayım sana da Salman.
Burayı kapatayım mı Halim abi? Bu neymiş aga? Kirlilerden mi?
Kara çakmaklı bunlar.
Şuradaki şeylerin yavrusu mu?
Diyordun ya Sivas.
He, Sivaslardan.
Sivas'tan bunlar.
Maşallah. Şöyle bakayım, bırak bakalım.
Sen oraya git ya.
Tamam ya, ben buradan çekeyim.
Böyle çekme, hayvan kaçmış ben. Kara kirli.
Karakirli Sivas. elli sekiz Sivas. Dişi mi? Hmm. Kanat sesinden belli diyor kendini zaten ya. Vallahi. Bunu da yokladım atmaca hiç. İlla ki yani boşluk koymamıştır yani.
Hepsi yoklamayan kalmadı. Aman abi buraya gel istiyorsan.
Emmi. Ya da benim oturduğum yerden daha güzel görün bak.
He olur orada dur. Yok yok otur otur. Otur.
Çayımı da yanına koyayım ben.
Otur. Yok yok elleme elleme Halim abi sürekli valla. Biraz ussun. Hemen girmiyor le.
Yok yok biraz uçsun.
Biraz ussun he. Sonra kuş açınca mı başlıyor? Tamam o zaman.
Bir de hava sıcak ya.
He havada sıcak. Bak şu kırlangıçlardan kuşlar acayip korkuyor ha.
Korkuyor ya, kırlangıçlardan korkuyor ha.
Atmacaya benziyor ya.
Ne?
Bir de şey etmiyorlar, üzerine üzerine saldırıyorlar hayvanların.
Kaçıyorlar onlar.
Kırlangıcın olduğu zaman da atmaca olmuyor diyorlar işte, biliyor musun? He, kırlangıcın uçtuğu
Kırlangıcın olduğu zaman.
Kırlangıç atma, atmaca saldırıyor.
zaman diyor saldırıyorlar he. Bunlar gökdoğan'a falan saldırıyorlar.
Bunlar olduğu zaman olmuyor muymuş?
Bunlar olduğu zaman genelde saldıramıyor diyorlar, biliyor musun?
O zaman, o zaman, o zaman yarın bugün çıkar giderler.
Geldiği zaman kırlangıcı toplu halde saldırıyor şey.
Hmm. Doğru doğru.
Gökdoğan atmaca.
Hepsine saldırıyorlar.
Aslında açayım da fazla şey yapma. Bu bu bu.
Biraz ısınsa. O bak kırlangıç tam karşı karşıya geliyor, kırlangıcından korkuyor hayvan ya.
Kırlangıçlardan ha korkuyorlar.
Hmm. Baba bak tam karşısına gidecek kırlangıcın. Ay maşallah oğluma güzel geldi. Aferin.
İnşallah.
Ya bu tam antrenmanlı antrenmanlı tam alsın var ya, güzel olur ha. Vallahi.
Antrenman da vermiyor ki sen ben. Bir haftadır uçuramıyor.
Uçuran bir hafta yattığı zaman zaten kuş bitti ya.
Yani haftada bir sefer uçurmakla oluyor.
Ha, İmkanı yok. O da boş günü bulacaksın da.
Aynen. Ya boş günü güzel de atmaca iyi yap.
Yok yok atmacasız bir boş günü bulma şeyin olacak da ondan sonra. Yoksa imkanı yok yani hani dediğin gibi.
Bir hafta uçurmayla olmuyor işte, antrenmanını vermek lazım. Bizim burada da işte Avrupa'da da kuşlara kolay kolay antrenman vermek biraz zor. Kuşu iki kaldırıyorsun, üçüncüye gelip alıyor. Başımızda herkesin zaten başında aynı sıkıntı var. Aa, maşallah yattı. Şuradaki oturan bak üç tane garibim, üçünün de başında aynı sıkıntı var.
Aynen aynen.
<laughs> Aynı sıkıntı olan el kaldırsın. <laughs> Vallahi öyle. Halim abinin emeğine sağlık. Vallahi gene de gene de o şeyde
Bak ben sana diyor ki bu kutu kuş vereyim diyor. Ben kuş versem niye vermezsin, ne yapayım diyor, bu kuşu versem ne yapacağım ki? Alıyor götürüyor arkadaş.
Gel, gel usta beş lira da beş bin lira da değil mi?
dumanlı kirli uçuyor.
Ne yap?
Yazın Türkiye'ye gittiğimde gözümüzden izleyip
Oo.
Vah. Şu kırlangıçlar lan arkadaş kuşu mahvediyor ya. Vallahi billahi ya.
Fransa.
He.
Kuş gezecek, geze, gezmeye verecek, şey edecek de kendisi hafif
Aynen kuş Fransa'ya gitti. Nasıl?
Bin liradan
e, şey oluyor.
He.
Ondan sonra bizimkiler Fransa'da böyle kuş orada.
Kırlangıçtan at, şeyden korktuğu için hayvanlar istediğimiz performansı alamıyoruz ya.
Ya diyorum mesela Kayseri'de kuş var.
Yazık oluyor hayvanlara inan ki arkadaşlar, dostlar vallahi.
Ya bunun üstünde çarşıda Ya beyaz zaten beyaz besliyor o da böyle.
Ha şöyle sakinle biraz, ha şöyle kanat aç. Zevke gel biraz.
Allah abi.
Şakır şakır oynuyor kuş ya. Şakır şakır oynuyor.
Ben, ben anladım kuşu yuvamdan çıkaracağım.
Sen sen ben kaledim sen gez ben bakayım.
Halim abi. El, elden gelmeyen kuş olmuyor, kendim çıkaracağım.
Abi abi ben gelen kuş önemli.
Ha.
Ya elinde elinde varsa yani şöyle inandığın, güvendiğin kuşlar varsa onlarla artık şeyde dışarıdan getirmeyle olmaz. Hani şey diyor ya, çekme suyla kuyu dolmaz diyorlar ya, aynen o şekilde yani.
Ya.
Aynen. Tamam.
Daha bitti.
Elindekini düzgün bir şekilde çalışacaksın. Onun eksiğini öbürüyle tamamlayacaksın. O şekilde o şekilde oluyor yani, olmuyor değil. Yani bu kuşlar uçan mükemmel mükemmel dediğimiz kuşlar yani bunlar kendiliğinden çıkmadı yani. Sonuçta bunlar birbirini
Yani bir
Evet doğru doğru.
tamamlayarak çıkan kuşlar yani.
şey oldu.
Deniye deniye.
Ha zamanında bir şans yüzüme güldü, acemilik şansı. Onun da ben kıymetini bilemedim. O burada uçurduğumuz ballı vardı ya Halim abi. Onun anası, onun anasını, onun kıymetini ben bilemedim. Ağzına alıp dolduracaktım.
Bunlar da şarap.
Kırlangıç çoğaldı birdenbire geri havada. Biraz önce hiç yoktu. Vallahi.
Bunlar da serin havayı biliyor.
Bir gidiyorlar geri bir geliyorlar. Kuşun oynadığı yer burası böyle ufacık bir alana iniyor kuş.
Ya hızlı ya.
Yaklaşık bir on metrekare bile yok yani. beş metrekare falan.
Hızlı.
Kuş güzel yukarı çıkacak ama atmaca bırakmıyor. Şey kırlangıçlar bırakmıyor. beş metrekare bir yere kuşu indiriyor abim, işi rast gelsin.
Hoşgörüler oluyor.
Vallahi güzel de şey yapmış.
Evet.
O hayvana bak nasıl korkuyor ya.
Peşine düştü.
Vallahi ne biçim korkuyor hayvan ya.
Ya kırlangıçtan ne korkuyor.
<laughs> La vallahi kelebek uçsa kelebekten korkuyor hayvanlar ya.
Emin nasıl olmasın peşine?
<laughs> Arkasından peşine düşüyor ya. Vallahi öyle kuyruğuna vuruyor yani, biliyor musun? Cırnak atıyor yani kuyruğuna.
Yıllarca uçucu olması.
<laughs>
<laughs>
Hava da ferahladı.
Aferin, aferin, aferin maşallah.
Benim en çok uzak gittiğim yer.
Kuşlar erken açıyoruz altına ki bir şey başına bir iş gelmesin diye.
Var mı?
Ben bıktım sen. Bana şeyden bahsetme.
Nereden gelecek lan? Tepemin üstünden girer şimdi. Biraz daha sakinledi kuş biliyor musun?
Biraz aşağıdan uçuyor ya, o iyi.
He?
Çoktan canlı biraz şey
He he yok. Hay maşallah nasıl girdi lan.
Güzel giriyor bu ya.
Aferin sana. Tam alçalamadı, tam kendini toparlayamadı ama çok süratli girdiğinden kendini toparlayamıyor kuş. İyi geldiydi de.
Evet, bak şurada bak.
Şu ceviz ağacı olmasa var ya.
Bak dedim.
Nerede atmaca ya?
Kuşlar aç Halim abi.
Nerede?
Daha geziyor bak.
Hemen geldi şerefsiz atmaca. Gökdoğan.
Sen, sen altına kuşu aç.
Risk etme abim kuşu ya.
He he.
Vallahi yazık olur yani.
Aç aç Halim abi. Yazık. Gördüm orada geziyor ama yani.
Hay. Yazık kuşa yazık vallahi. İşte uçmasını işte.
Çok uçmasın.
Otur İsmail.
Maşallah.
Ay gözünü yiyeyim senin kızım maşallah subhanallah sana. Maşallah subhanallah çok güzel gittin. Güzel aralar açarak döşeyerek gitti maşallah. Güzel döşedi vallahi çok hoşuma gitti.
Geliyor. Halim abi çok güzel.
Bir de şehit'te şu kırlangıçlardan korkmaz hayvan. Şimdi biraz gezer bu. Gelsin tekrardan açalım.
Bak şimdi aç Halim abi, risk atma hayvanı.
Ne oldu? Yaklaştı mı Gökdoğan?
Geziyor ama o yanda geziyor.
Geziyor mu?
Hmm.
Kuş da iyi gezmeye verdiydi kendine ha.
Kuş iyice açıldı. Hava ferahladı da. Hayvanı riske atmıyor ya.
Öbür tarafa gitti herhalde.
Mekan değiştirdim yani.
Yok kuş da o tarafa gitti. Gökdoğan da o tarafa gitti herhalde. Aa bak kuşu görüyorum bak. Kargaymış lan ben de. Ha karganın arkasından dolandı geldi, görüyor musun uyanığı? <laughs> Geliyor. Vay ne ses yaptı maşallah lan.
Şimdi şuradan bazen gidiyor
Çok suratlı maşallah var. Hiç fark etmedim oradan geleceğine. Tam tepemden indi ha.
Tabi taban taklayı vuruyor.
Vay, vallahi güzel geldi oradan.
Ama nefes lazım ya sana.
Vay nefes abi, antrenman mecbur yani kuşa.
Antrenman lazım kendine.
Yani verememen normal bir şey şimdi. Baksana iki dakika yani uçuruyoruz şurada. beş dakika uçsa hemen altına kuşları açıyoruz yani.
Yani. Bayağı
Halim abi bundan nefes olsun var ya.
yok şey diyor. Bayağı akıyor ya.
Hmm.
Bunların çok.
Normal zamanda ilk uçurduğun zamanlar nasıldı?
Uçurduğum zamanlar felaket.
Felaket doğru. Ha bak kargayı bir şey vurmuş orada. Karganın kuyruk kanat hep yarım gidiyor bak karga.
Yani, yani baksana.
Herhalde <laughs> atmaca ona vurmuş. <laughs> Atmaca karganın kuyruğunu almış vallahi Gökdoğan.
İlla zaman geçtikçe bunlar da oturaklanıyor ya.
Şu kuş mükemmel olur. Şöyle antrenmanını alsın, şöyle biraz yem şeyini falan yaptığın zaman var ya. Ama işte bırakmıyorum. Ya vallahi çok insanın milletin canını sıkıyor bu ya. Bu Gökdoğan var ya.
Ya işte Salman Usta dört ay, dört ay uğraşıyorsun.
Dört aydır değil mi?
dört, beş ay oldu.
Kuşu bu hale getiriyorsun, ondan sonra
Uçtu beş dakika olmadan orada gözüktü bak.
beş dakikada atmaca geliyor.
Gözüktü.
Yani bu kuş arkadaşlar dostlar şimdi böyle uçtu, uçmasının belki bir yarım saat uçuyor, belki bir on beş dakika uçuyor. Yani bu yarım saate on beş dakikaya getirmek bile yani dört ay sürdü yani bunu bu şekilde uçurmak. Kuşun saatini doldurtmasına burada şey kalmıyor yani, imkan yok yani. Halim abimin emeğine sağlık. Gerçekten gene ayakta kuşu var. Bizlerin hepsi yerde izliyor. Ha şurada oturan arkadaşlar var ya şunlar. Halim abi hariç hepsi yerde bakıyor kuşlara. Ben de içinde.
Abi diyor ben diyor hiç diyor atma diyor yem kuş vermiyorum. Nasıl diyorsun ya diyor. Yerde bakıyorum.
E yerde bakıyorum uçurmuyorum diyor adam ya. Öyle aynen öyle. Eğer şey etsin bu tam uçumunu falan alsın şey yapsın bu gezimi falan çoğaltır ama işte mecbur altındayken kuş açmak zorunda kalıyoruz yani kuşu
Şuradan geliyor.
oyununu izleyelim biraz da olsun zevkini alalım diye. Yoksa kuş gezecek tozacak bir kuş yani Sivas kuşu. Şu kuş belki bir buçuk saat, iki saat, üç saat uçacak kuş
Göremedim. Şuradan al.
geliyor.
Yapacak bir şey yok işte abi. Böyle yarım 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 kalıyor kuşlar. Hep yarım kalıyor kuşlarımız. Nereye gitti ya? Ha, ta ileride çatının orada. Arka tarafta çatının üstten geliyor. Kapattı. Açtı kapattı. Kumru, ulan kumru. <laughs> Abi senin burada da hepsi var ya.
Kuştan hariç yine
<laughs> Vallahi billahi var ya, kuşlar hepsi var.
kırlangıç var.
Kırlangıcı, serçesi, kumrusu, gökdoğanı, atmacası, şahini. Hepsi var. Ceviz ağacı, çatı. Dostlar biraz video çekeceğim çünkü hazır izleyecek kuş bulmuşken hep beraber izleyelim diye. Video biraz uzun olabilir. İzleyeceğiz hep beraber. İnşallah. Burada da tavukları var. Çatının üstünden geliyor. Ne diyorsun?
Ballığına bir şey var. Karalardan kirli var.
He.
Yani bugün düşer. Halim abi vereceğim.
Ha, yeme mi düşüyor?
Ha. Halim abi vereceğim onlara. Uçursun onları ya.
Vay vay vay, hayvan gidecek, canı çıkıyor, yukarı doğru gitmek istiyor da antrenmansız olduğundan şey edemiyor. Kendini çekemiyor hayvan hafiften.
Yere indiler ya artık, yani bugün yerler galiba yeni.
Hmm.
Geri kalan da yeter ya Salman ya. İzne gideceğim geleceğim ya. Kuşu uçurmak sorun ya.
Dört. Şu kuş var ya, antrenmanı tam alsın var ya.
Çok güzel yani.
Felaket bir şey olur vallahi var ya.
Çok pratik bir kuş bu.
Maşallah yok.
Bunlar Salman Usta. Antrenmansız işte bu.
Antrenmansız bu kadar, evet. Taklayı açıyoruz. Taklayı açmadan alıyorsa zaten alıp götürüyor. Almazsa işte elimizde de böyle yarım kalıyor kuşlar. Antrenmansız bir şekilde. Maşallah oğluma.
Kızıma.
Aferin kızıma diyeyim hadi. Doğru söylüyor kızıma.
Gördün mü köpeği? Ben sana dedim sana bir kuş izlettireceğim.
<laughs> Maşallah. Gereken neredin İsmail?
Hı?
Gereken neredin?
İnşallah dedim Halim abi de bir kuş olur da izleyecek dedim.
<laughs> Vallahi aynen öyle dedi ya gerçekten.
Ama keşke serinde gelseydin veya akşam işi gelseydi.
Çünkü şu an hiçbirimizde kuş yok. İzleyeceğimiz hiç kimsede kuş yok şu an.
Keşke biraz serinde gel.
Bir birisi gelse otursa anca açarız böyle altına. Sadece yerdekileri izletiriz. Başka bir şey yok yani. Yerde izlenir sadece şu an. Hiçbirimizde öyle şey yok yani. Kuş bırakmadı yani.
Bakıp diyorum.
Halim abi iyi takip
Keşke biraz serinde gelseydin Salman.
Vay daha güzel olurdu aslında. Ben böyle sen kuş uçuracağım sen vallahi akşam saatine doğru gelirdim, daha güzel olurdu. Şu an saat iki, havada sıcak, bir yirmi dokuz otuz derece var.
Var.
Bu serinde bir buçuk saat uçuyor yani.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat serinde uçuyor.
Güzel maşallah.
Antrenman ya ama.
He, antrenman alsa uçar.
Bir haftadır yatıyor ya.
Hı.
Fazla şey yapamadım.
Yapamıyor abi, o cesareti gösteremiyor ya şimdi. Elinde bir tane kuş oluyor işte, onu da bu şekilde uçurduğu zaman, gelip aldığı zaman soykalar olasıca diyeyim daha doğrusu.
Harcama tutuyor.
Hay maşallah ben ne geldi lan? Hay maşallah. Döne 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 vallahi şuna perda bak, perda maşallah.
Diyorum ya Süleyman Süleyman kardeşim <laughs>
Maşallah maşallah.
Hayvan
Aferin oğlum benim. Yok, hava sıcak abi.
Abi.
Hava sıcak, antrenmansız anca böyle olur yani.
Kanatlar ama yani.
Emeğine sağlık. Vallahi Halim abi gerçekten çok pratik bir kuş ha. Eğer var ya bu kuşa şöyle güzel bir antrenman, yani zaman olacak, vaktin olacak, atmaca olmayacak.
Olmayacak. Vaktim var da atmaca olmaz.
Vah süper olur var ya. Çünkü çok hızlı bir kuş. Kanat çalıştırması falan çok güzel maşallah. Hayvan pedalıyor pedalıyor ama ağzı da açık kaldı çünkü antrenmansız olmadı.
Biraz, biraz da biraz da hızlı uçuyor.
İşte hızlı kuş, hızlı kuş, güzel kuş, pratik kuş. Şu ağzına bak. Şu, babası şu mu? Şey, anası mı babası mı bu?
Babası arkada.
Ha babası şu arkadaki kuyruğu yukarı olan. Şu da anası değil mi? He. Anasının şey babasının kopyasını vermiş.
Yok babasının için içeride kardeşi var.
He. Tamam. Maşallah çok güzel ya. Emeğine sağlık vallahi. Orası uçum kümesi.
Kardeşi de bu.
Ha kardeşi bu da.
Atmaca saldırdı, kuyruğu yeni geliyor.
Ha, zaten bir acayip duruyor hayvan.
Aynen.
Şey duruyor. İyi ki onu kurtarmışsın. Şunu şey etmemiş. Daha herhalde bir iki aylık yavru gibi ya.
Yok.
Değil mi?
Dört ay.
Dört ay mı oldu? Doğru. Ufak şey yani. Bu Atmacanın vurduğu aynı yuva kardeşim.
Aynı yuva kardeşi.
Aynı yuva. Vallahi güzel. Emeğine sağlık abi vallahi.
Vallahi
Daha da güzel olur yani bu da. Daha da güzel olur ama işte
atmacadan, atmacadan şey yaparsa
Ben var ya vallahi
ha, inşallah bir sıkıntı olmazsa he, uçurur izleriz inşallah.
uçurmaya uçur. İnşallah bir şey yapmaz.
Uçurursun izleriz. Şu, şu duruşu da çok güzel ya şu kuşun ya.
Bu senin çakmaklı senin şey Sivas'ın yavrusu.
Çakmaklı var ya.
Bak bir Sivas'ın arka tepe.
Ha şu ak kuyruğun ha.
Arka tepe vardı ya.
He he he.
Şurada.
Üç tane kuşum var. Üç tane şeyini aldım.
Ak kuyruğun.
Yok şunu. Şunun yavrusu.
Şunun mu?
Şunun yavrusu. Sen bana bir tane vermiştin ya Sivas şeyden gelme. Şeyden mi nereden? Arka tepe. Hatırlıyor musun?
Vallahi unuttum ya.
Onun yavrusu.
Ha. Ama güzel fiziği var hayvanın maşallah. Tatlı bir yavru. Güzel ya maşallah.
Ya Salman'ım yavru var da işte inşallah uçurabiliriz.
Abi vallahi hepimiz de aynı sıkıntıdayız ya.
Nasıl bilmiyorum yani.
Şu an yani yüzde doksan hepimiz aynı sıkıntı. Bu atmacadan dolayı uçuramıyor ya. Kimse kolay kolay kuş uçuramıyor. Şu sıralar zaten atmacayı mağlup etmeye çalışıyoruz. İlaç milaç artık bir şeyler verip atmacayı bir yere çekebilsek. Olmuyor işte, bakalım almayız. Abi emeğine sağlık. İşin gücün rast gelsin.
Vallahi
<laughs> Vallahi zaten hey, yapacak bir şey yok abi, bu zamanda anca bu kadar oluyor.
iyisiyle kötüsüyle
Bu atmaca derdiyle sıkıntıyla anca bu kadar oluyor. Değil mi uşaklar?
Tabii.
Ne iş görüyorsunuz? Yiyip içip yatıyorsunuz siz vallahi.
Vallahi ne, ne yapalım?
Siz niye kuş uçurmuyorsunuz ha?
Ya atmacası var, kedi belası var.
Ha?
Hangisinden uğraşamıyorum ki?
Seninki hangisi?
He?
Kedi mi atmaca mı?
Kedi, kedi aldı götürdü. Atmaca alıp götürüyor. Hangisini al?
Sen?
Anlat.
Benimki kızım.
<laughs> Seninki kızı doğru. Geçen kız şeyle bir vurdu sopayla kuşun boynunu kırdı. Vallahi. Tek tane yavru vardı. Onu çok bekliyordu bu. Diyordu o şu, şu yavruyu diyordu tutayım diyordu. İnşallah göreceğim falan fişman diyordu. Ver abi. O da kız nasıl ettiyse nasıl denk getirdiyse vur vurmaz kuşun boynunu kırdı ya. Vallahi kaç yaşında la? İki yaşında la.
İki buçuk.
İki buçuk yaşında çocuk nasıl vurdun nasıl kırdın diyor. Vallahi billahi ya.
nasip değilmiş.
Değil mi?
Aynen öyle.
Nasip değilmiş vallahi Salman'ım.
Sıkıntı çok. Ama İsmail maşallah güzel kümes dizdi. İsmail'in kümesinde yok yok şu an. Hepsi var.
Benimki hepsi var.
Hepsi var değil mi şu an?
Hepsi var, bir çift Mardin var.
Bir çift Mardin var ama güzel kuşları var maşallah.
Hadi bakalım.
Geldiğinde Halim abi sen en son gördün mü bunun kümesi?
Allah hayrını görsün.
Gördüm.
He, vallahi güzel kuşlar dizdi yani.
İnşallah diyorum hayrını görsün diyorum.
Beraber gitmiştik ya.
He? Ha beraber gitmiştik, doğru doğru.
Beraber gitmiştik. Onlarla uğramıştık ya.
Güzel kuşlar dizdi vallahi gerçekten güzel şey damar yaptı ama inşallah uçurması işte
İnşallah sıkıntılı. İnşallah uçurur.
Yerine de bak ama İsmail'a. Dikkat et. E, hava.
havada atmaca yerde kızı vurup vurup düşürüyorlar.
Neme de dikkat et sen orada. Sen orada nemi iyi şey yapar.
Yo yo şu an nem falan kalmadı, kümes falan şey
He?
O kışın terliyor, terliyor.
ferahlaştı.
He?
Terleme yapıyor da o da önünü falan büyük açtı
Oraya bir şey yapmak lazım.
Kışın ama kışın oluyor ama.
ya şu an. İlla ki olur o kadar da ya.
Kışın oluyor. Kışın oluyor ha şey yapıyor.
Kışında olsun onca açık ya.
Daha verdim Halim abi. Tam sistemi oturtturdum. Ortak gelir.
Ortak hepimizin ortağı.
Şimdi çıkmak istiyor hayvanlar.
Hepimizin şirket oldu.
Hayvanlar kafayı kaldırdı, fırlattı gidiyor.
Atmaca, Gökdoğan vallahi hepimizin şirket oldu.
Kafayı kaldırdılar. Bir günde değiştiler. Salman Salman geldi dedi mesela. Günü hatırlamıyorum. Pazartesi diyeyim.
Kuşlar salı durdu. Çarşamba günü bir kaldırdım kuşlar mesela. Geldiği günü unuttum da gün vererek konuşuyorum. Çarşamba günü bir kaldırdım kuşu. Hemen çıkmak istiyor. Kafayı kaldırdı hepsi. İkili üçlü ikili üçlü.
Her şey yavrular biraz daha dinlenmişti. Bir iki gün yatınca dinlenmiş. Biraz daha toparlamış, güçlenmişler kuşlar.
Gitmek istiyorlar abi.
Uçmak istiyorlar yani. Zaten uçan kuşlar olduğu için durmak istemiyorlar yani ister istemez.
Çıkmak istiyorlar. Şu son on gündür günde yedi defa uçuyordum.
Ondan dolayı.
En azı altı defa, beş defa.
İyi uçurdu. Yok bu sene iyi uçurdu maşallah.
De atmaca geldi işte.
Gözünü seveyim seni.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Bir dahaki kümeste görüşürüz inşallah.
Yeter abi ya.
Bir dahakine Halil'in orada mı olur? İsmail'in orada mı? Hangisi uçurursa oradayız inşallah bir dahakine.
İnşallah inşallah. Ben buraya benim oraya zaten uğramıyorsunuz.
Ben de bu ben de bu sıralar kuş yok.
Darılıyorum ama. Darılıyorum size.
He, inşallah geleceğiz geleceğiz.
Atmaca alak hepimiz uçururuz abi.
Senin oraya da geleceğiz. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Allah'a emanet olun.